Yani bu sorunun cevabını flutlarımı okuyan biliyor arkadaşlar. Yani biz kara deliğin olay ufku bölümünde olduğumuz için geçmiş, gelecek, şu an hepsini esasında biz yaşıyoruz yani. Ama kutsal kitaplar olmuş, bitmiş bir hikayeyi anlatıyor. Yani aslında her şey bitmiş yani. Bizim ne olduğumuz belli, cennet cehennemdekiler konuşuyor, İblisin ne yaptığı bellidir. Nuh olayı olmuş bitmiş, biz tekrar Nuh tufanına dönüyoruz defakto bir zaman içerisinde. Şu an biz Nuh tufanına gidiyoruz. Esasında biz geleceğe doğru değil, biz geçmişe akıyoruz yani bütün zamanlarda. on bir boyut bütün zamanlarda geçmişe akıyor. Yaratıcı işte onun için bu kitapta e, cümlelerdeki zaman geçmiştir yani. Geçmiş zaman kullanılmış yani. Örneğin diyor ki iblis diyor kazandı diyor. Zannında haklı çıktı. Yani iblisin kazandığı bir sınavda biz kendimizi kurtarmaya çalışıyoruz yani. İblis kazandı diyor. Nasları yendi diyor. Şunu yaptı, bunu yaptı. Yani e, bu şekilde baktığımız zaman arkadaşlar zaman bizim için tehlikeli bir maddedir. Başka varlıklar için tehlikeli bir madde değildir yani. Onun için evet Nuh halen de duruyor ve hepimiz tüm tüm hepimiz son hızla aslında gelecek geçmişe akıyoruz. Geçmiş gelecek, gelecek geçmiş gibi e, düşünebiliyoruz. Sadece bize verilen kotada yani insan beyni düz yaşadığı için bir, iki, üç, dört, beş nominal yaşadığı için biz her şeyi bir sıralamaya koymak zorunda kalıyoruz. Oysa kutsal kitaplarda bir ayet sıralaması yoktur. Yani başı sonu belli değildir mesela ayetlerin. Özellikle Kur'an ayetlerine bak, dönüyor, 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 karışık tekrarlar, tekrarlar, tekrarlar. Oradan geçiyor Nuh'a, Nuh'tan geçiyor Muhammed'e, Muhammed'den geçiyor İsa'ya, İsa'dan geçiyor Zekeriya'ya geçiyor. Yani hep bir döngü var ve başı sonunu bulamıyorsun yani. Ee, öyle gözüküyor ki yaratıcı döngüsellik, sonsuz döngüsellikler içerisinde terbiye ediyor. Bitti olay bu yani. Ve nurunu tamamlar diye ayet var. Yani bir amacı var. Yetiştirme kontenjanı var yaratıcının sonraki döngülere. O kontenjanı tamamlamaya çalışıyor. Evet. Nuh halen var, Muhammed hala var, bütün peygamberler var. Yani içimizden hala Muhammedler çıkıyor, hala Musa'lar çıkıyor. İsrailoğulları halen var. İsrailoğulları hala dünya yönetiyor ve hala dünya yönetirken e, Allah'ı kandırır, sizi Allah'la kandırır diyor. Yani yaratıcıyla kandırır. Elleriyle kitap yazıp der bu ilahın katındandır. Halen aynı eylemler gerçekleşiyor arkadaşlar. O ayetler yani kutsal kitaplardaki ayetler kesinlikle geçmişi anlattı falan yok. Geçmişteki biz bu şu an anlatıyor. Yani bizi ilgilendiren geçmiş değil. Şu an bizim yaşadıklarımızdır ve kutsal kitaplarda tam da zaten her zaman şu an anlatır. Kutsal kitaplar her zaman şu anı anlatır. Bunu unutmayalım. Yani yaratıcının sözünün modası geçmez. Bir tarihe sokamazsın onu. Şu tarihte şu oldu, bu tarihte değil. Öyle bir şey yok. Sıfattır bu. Sıfat bütün döngüler için geçerlidir. Her zaman eğitim öğretim sistemini örnek vereyim ki anlayabilmeniz için.
Birinci sınıf orada duruyor. Okul orada duruyor. Ama yeni gelen öğrenciler farklı olduğu için o öğrenciler için her şey yeni. Ana sınıfta geliyor, her şey yeni. Mesela bu hafta okul başlıyor. Yeniden birinci sınıflar gelecek ama o okul zaten oradaydı yani. Birler iki, ikiler üç oldu ya. Biz de bu dünya okulunda, evren okulunda birinci sınıf öğrencisiyiz ve bize her şey yeni geliyor yani. Daha önce hangi kimler birler gelmiş gitmiş, tamam ya, ayetler onu söylüyor. Sizden önce şunlar geldi sınıfta kaldı. Şunlar geldi onlar da sınıfta kaldı. Şunlar geldi onları okuldan attık. Şunlar geldi disipline verdik. Şunlar geldi şu oldu, yani hep geçmişi anlatıyor ve döngüsellerde siz de bu hatalara düşmeyin diyor. Olay bu. Bütün zamanlar aynı anda yaşanıyor. Ve aynı anda bitecek de yani. Ya anlamaya çalışmayın çünkü bize verilen kapasite bu kadar arkadaşlar yani. Yani biz bu insan bedeni, bu beyin dediğimiz Homo sapiens beyni, ön frontal korteks dediğimiz çok zayıf yani. Ben günlük hayatta aşırı yoruluyorum. Ya bu beyin bana yetmiyor arkadaşlar. Yani unutkan, aşırı unutkan yani. Ben sürekli not alıyorum. Onu yap, bunu yap, şunu yap. elli defa ki içimden geçiriyorum. Ya çocuğun kaydıydı, onun ödemesiydi, bunun şuydu. Bunun buna anahtarı verecektim, buna şu olacaktım diye. Yani o kadar unutkan ki bu beyin çok zayıf yani. Beni çok zorluyor. Yetmiyor bu beyin mesela. Bu beden zaman bana yetmiyor yani. Yani o kadar yapacağım iş var ki çok fazla zaman bana yetmiyor. Bu beden zayıf arkadaşlar. Yani ama biz diyoruz ki bendimizi taşalım yani. Kapasitemizi ortaya koyalım ki bu, bu zayıf bedenin zayıf olduğunu ispatlayalım yani. Ki diyelim ki zayıf beden diye. Ama normal insanlar kılını kıpırdatmıyor. Yani bu zayıf bedenin daha farkına bile varmıyor. Zayıf beden içerisinde kendini bir şeyler sanıp ölüp gidiyor yani.